Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah Celle Celaluhu inşallah ihlaslı amel olarak kabul buyursun bizden kardeşlerim. Bugünkü konumuz inşallah doğrulukla alakalı olacak. Allah Celle Celaluhu yer ve gökleri hak ölçüleriyle yaratmış, insanlardan hayatlarını hak ile ikame etmelerini talep etmiştir. Her yer, her mesele ve her hükümde doğruluğa sarılmak Müslüman ahlakının en önemli unsuru olmalıdır. İslam toplumunun temeli şüphelerle harp, iftiraları izale ve zanları yok etmek üzere kurulmuştur kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Zandan sakının. Çünkü o konuşmada en büyük yalandır. Kuşku vereni bırak, kuşku vermeyene sarıl. Doğruluk kalp huzuru, yalan ise şüphedir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nazarında Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor validemiz, yalandan daha kötü bir ahlak yoktu onun nazarında. Biri yalan söylediğinde yalanından tevbe etmedikçe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu unutmuyordu. Doğru konuşmak İslami bir toplumun en belirgin özelliği olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle bize ferman buyuruyor. Mümin her huya bürünebilir, ihanet ve yalancılığa ise asla. Evet kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada ihanet ve yalancılığın Müslümanın vasfı olmadığını kesin bir şekilde bize ferman buyuruyor. Bir gün bir sahabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor. Ya Resulullah diyor, mümin korkak olabilir mi diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet olabilir diyor. Yine diyor mümin cimri olabilir mi ya Resulullah diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet cimri olabilir diyor. Peki diyor mümin yalancı olabilir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır diyor. Kardeşlerim, mümin ile yalancılık kesinlikle bir arada bulunmamalıdır. Bir Müslüman korkak olabilir, cimri olabilir ama asla yalancı olamaz kardeşlerim. Bu hadisimizde de yanlış anlaşılmasın kardeşlerim. Biz burada korkaklığı, cimriliği teşvik etmek anlamında bunları ifade etmiyoruz. Sadece yalan ile doğruluğun önemini vurguluyoruz kardeşlerim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Üç sınıf insan cennete girmez. Bunlar zina eden yaşlı, kibir sahibi fakir ve yalancı lider. Evet kardeşler, burada görebiliyoruz. Bir lider eğer yalancı olursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu cennete giremez. Allah muhafaza etsin inşallah. İslam doğruluk ve erdemin çocukların da ruhlarına işlenmesini tavsiye eder. Bunun en güzel örneğini Abdullah bin Amr radıyallahu anh anlatıyor. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim evimizdeydi. Ve annem beni çağırdı. Abdullah gel buraya, sana bir şey vereceğim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen anneme sordu. Abdullah gelseydi ona ne verecekti diyor. Diyor annem dedi ki ben ona hurma verecektim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Diyor eğer o çocuk geldiğinde ona bir şey vermeseydin bu sana bir yalan olarak, bir amel olarak yazılacaktı. Evet kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçücük bir çocuğa bile yalan söylenmemesi gerektiğini bize burada ifade ediyor kardeşlerim. Yezid kızı Esma şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gidiyor, kendisine şu soruyu soruyor. Ya Resulullah diyor, iştah duyduğumuz bir şeye iştah duymuyoruz ya da iştahımız çekmiyor desek yalan olur mu diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet yalan olur diyor kardeşlerim. İslam o kadar muazzam bir sistemdir ki şaka olsa bile, mizah olsa bile kesinlikle yalana müsaade etmemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şakayla bile olsa yalan söylemeyin kardeşlerim. Burada kardeşler gerçekten önce kendi nefsime sonra değerli kardeşlerime söylüyorum. Bazen görüyoruz namazında niyazında olan insanlar bile şaka yaparken, mizah yaparken ya da başkalarını güldürmek isterken istemeyerek ya da bazen yanılarak yanlış yalan konuşabiliyorlar. Allah muhafaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle bizi bundan men etmiştir. Şakayla bile olsa yalan konuşmamalıyız kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bildiği bir malın kusurunu gizleyip söylememek helal değildir diyor. Evet. Bir Müslüman ticaret yaptığında kusurunu bildiği bir malı kesinlikle satarken o kusurunu söylemek zorundadır. Ticarette diyor alıcı ve satıcı doğru söyleyip her şeyi açık bir şekilde söylerlerse Allah Celle Celaluhu o alışverişi bereketli kılar.
Nisa suresi 135. ayette Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey müminler! Hak üzere durup adaleti yerine getirmeye çalışan hakimler ve Allah için doğruyu söyleyen şahitler olun. Evet kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu doğruyu söyleyen şahitler olun. Yine doğruluk vurgulanıyor. Çünkü doğruluk Müslümanda olması gereken en önemli vasıflardan biridir. Ahzab suresi 71. ayette Allah Celle Celaluhu yine şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Doğru söyleyin ki Allah Celle Celaluhu günahlarınızı bağışlasın. Evet, ayetin bir kısmıdır. Allahu Teala kardeşlerim bakın, bağışlanmamızı bile doğru söylememize bağlıyor. Demek ki doğru söylersek, kendimize çeki düzen verirsek bu anlamda Allah Celle Celaluhu istediği günahlarımızı bağışlayacağını bize müjdeliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın doğrulukla ilgili şu güzel cümlesi var. Diyor, kuvvet merhametle, kurtuluş doğrulukla beraberdir. Evet, kuvvet merhametle, kurtuluş doğrulukla beraberdir. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Özü doğru olanın sözü de doğru olur. Evet, özü doğru olanın sözü de doğru olur. Doğruluk diyor, değeri her yerde aynı olan altın gibidir. Doğruluk değeri her yerde aynı olan altın gibidir. Bakın kardeşlerim, dünyanın her yerinde neresi olursa olsun, ister Müslüman ister gayrimüslim olsun, doğruluk her yerde, her coğrafyada daima önem arz ediyor. Bugün adam gayrimüslim olsa da yalancıları sevmez. Bugün adam İslami inançla alakası olmasa bile doğru insanlarla beraber olmak ister. Bunun için diyor ki doğruluk değeri her yerde aynı olan bir altın gibidir. Doğrunun yardımcısı Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu bizi doğru olan kullarından eylesin. Yar ve yardımcımız olsun. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun kardeşlerim.